Survivor yarışmasıyla ün kazanan ve sonrasında çıkardığı şarkılarla ses getiren Aleyna Kalaycıoğlu, Hürriyet'te Ferit Ömeroğlu'na konuştu. "Beceremedin" şarkısıyla gündeme gelen Kalaycıoğlu, "Kime gönderme yaptın?" sorusuna, "Ben yaptım, siz anlayın" yanıtını verdi. Aleyna Kalaycıoğlu son dönemlerde özel hayatı ile de çok haber oluyor. Milli futbolcu Cengiz Ünder'le sevgili oldukları bilinen çift konuyla ilgili hiçbir açıklama yapmadı. Kalaycıoğlu, "Seni merak edenler için sorayım, mutlu musun?" sorusuna, "Özel hayatımın, kariyerimin önüne geçmesini istemem ve mümkün olduğunca gizli yaşamayı tercih ederim. Ama şu an mutluyum, önemli olan da bu" yanıtını verdi. Aleyna, Survivor hikayen senin için bir çıkış oldu, ardından şarkıcı Berkay ile müzik kariyerinde başlangıç yaptın. Şimdilerde de kendi yazdığın ve söylediğin, "Beceremedin" ile gündeme geldin. Şarkının etkileri nasıl oldu? Herkesin hayatında beceremediğini düşündüğü ilişkiler mutlaka yaşanmıştır. Beceremedin, benim için çok değerli, çünkü söz ve müziğin bana ait olduğu, duygularımı fazlasıyla ifade edebildiğim bir parça oldu. Gelen tepkiler çok güzel, çok memnunum. Halkın benimsemesi ve sahiplenmesi benim için çok önemliydi, bu şarkıyla beraber bunu yakaladığımı düşünüyorum. Yarışma ve sonrasında çok kaotik gerilimler yaşadın. Özellikle bu sene, Survivor All Star'da Batuhan Karacakaya'nın sana sataştığını hatırlıyorum. Bu konu, sosyal medyada da çok gündeme gelmişti. Yarışmada olmamana rağmen sana neden sataşılıyor? İnsanlar genelde hazmedemediği konuları dile getirdiklerinde rahatlar, malum kişinin yediremediği konu belli ama son zamanlarda saygısızlaştı yeterince. Bunun gibi yaşadığım birçok olay oldu, yediremeyen herkes konuşuyor, performansım ve azmimi yeterince yansıttığımı düşünüyorum, güçlü bir karakter olduğum için de insanlar yorum yapmaktan çekinmiyor. Yakın gelecekteki projelerin neler? Yakında yönetmen Emre Bahadır Çırakoğlu ile bir araya geleceğiz, heyecanlı, güzel bir başlangıç olacak benim için.